Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Alman savaş kruvazörü Graf Spee ile yeni oyuncuları korkutacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi Graf Spee normal bir kruvazörde olmayan ana toplara sahip. Ee, Scharnhorst'un Tier yedi Alman savaş gemisinin iki tane topuna sahip ve hasarını da bu şekilde görebiliyorsunuz. sekiz bin sekiz yüz yirmi vuruyor. Ee, bunun üstüne komutan yeteneklerimizde de normalden farklı olarak birinci sınıf nişancı aldık. Bu hem ikinci bataryamızın yükleme süresini biraz azaltıyor. Muhriplere karşı ikinci bataryalarımız biraz daha fazla işe yarayacak. Hem de ana batarya yükleme süremizi yüzde sekiz düşürüyor. Düşman savaş gemisi ya da kruvazör gördüğümüz zaman. Ee, ikinci silahlarımız da az değil yani iki, dört, altı tane ateş eden topumuz var. Şöyle altı nokta iki kilometre menzilde muhriplere karşı kullanabileceğiz ya da başka bir gemiye çok yaklaştığımız zaman. Onun dışında Graf Spee'nin bir diğer sürpriz özelliği şu arkadaki torpidoları. Bu torpidolar bütün Alman savaş gemilerinin aksine sekiz kilometre. Normalde Almanlarda altı kilometre var torpido biliyorsunuz. Ee, ama Graf Spee sekiz kilometre torpidoya sahip. Bunu beklemeyenler olabiliyor. Belki buna da bir sürpriz yapabiliriz. Hadi oyuna geçelim. Evet, şimdi bu map'te, e, bizim için güvenli olan kısım genel olarak sağ tarafa gitmek. Sağ tarafta iki tane büyük taş var ya, o taşlar bizi koruyor. E, düşman yakın mesafeye girerse de zaten ana toplarımızla yok edebiliyoruz anında. O yüzden hemen oraya döneceğiz. Bu arada şöyle başlamışken torpidoların açısını göstereyim size. Yani muhteşem. Özellikle kaçarken kullanabiliyorsunuz. Hem de çok arkaya rahat bir şekilde atabileceğiniz şekilde. E, bir savaş gemisini peşinize takabilirseniz falan, e, hiç beklemediği bir hasar pat diye vurabiliyorsunuz. Ya da böyle dar geçitlerde bir savaş gemisi görürseniz siz üstüne rushlayıp saldırabiliyorsunuz. O yüzden bayağı favori bir gemimdi benim Graf Spee. Hatta bu H S F versiyonu ilk çıktığı zaman ilk Graf Spee'yi almışım, almışımdır. Bayağı oynadım ondan sonra da. Şimdi bizden kimler sağa gidiyor? Bizden fazla kişi sağa gidiyor aslında ama neyse. Muhrip, savaş gemisi, bir tane de kruvazör. New, bu Orleans da oraya dönüyor. Bakalım hallederiz ya. Karşıda kim var? Karşıda, e, hani zırhını delemeyeceğimiz sadece Colorado var. Onun dışında herhangi bir tane gemiye vurduğumuzda zırhını delebiliriz. Sadece topların isabeti çok kötü. E, biliyor musunuz bilmiyorum. Almanların eskiden top isabeti kötüydü. Doğrusu felaketti. Kötü denmek ona ayıp olur. E, İtalyan seviyesindeydi. Sonra onu düzelttiler. E, kısa mesafede daha isabetli hale getirdiler. Ama, e, bu özellik Graf Spee'de düzeltilmedi. O yüzden Graf Spee'de eski Alman toplarının dağılımını görebilirsiniz. Zaten ateş ettiğimiz zaman göreceksiniz de hani kaostu. O değil, düşman da yürek yemiş galiba. York falan ge-, şu anda en önde bize doğru geliyor. York'u şöyle bir yakalarsak hani direkt tek atıp yok etme ihtimalimiz bile var.
Tamam. Şöyle uçağı kaldırmıştık zaten. Uçak savar menzilimiz beş nokta iki kilometre falan olması lazım. O yüzden sıkamıyoruz onlara. Uçak savarımız hani kötü. Yani onu şey yapmayın. <laughs> Kurcalamayın fazla. Bir yere düşündüm. E, hani şunu değiştirip uçak savar alabiliyorduk. Hani öyle bir şey falan yapsanız iyi olur mu diyecektim de yok yani. Bunu vuramıyoruz. Öldürün bari. Tamam. Bir tane savaş gemisi var. O savaş gemileri buraya dönerse böyle sürpriz bir şekilde torpidolarla yakalayabiliriz üstüne koşup.
戦闘機帰投します。
Çünkü bu kadar kısa mesafe ona ölümcül olur.
支 援砲撃を要請。
Aynen, Colorado girmemiş. Diğer tarafa dönmüş.
支援を頼む。
Biz yakalayalım o zaman. Şöyle gidelim. Furious bize geliyor. Tamam. Bizim şu uç, hani avcı uçakların süresi çok kısa ya. Onun için kabiliyetler vesaire var ama işte. Girmek istemiyorum ona da. Çünkü bu gemi hani savaş kruvazörü. Biraz ee, anti-air'e falan puan harcamak boş oluyor. Colorado'dan başka ne var? Geneseo var. Ha. Yani. Şöyle bir gidelim bakalım, belki yakalarız birini ya. Oo, bir tane adam geliyor. Gel kardeşim gel. Kruvazör kardeş, bak sen uzaklaşma. <laughs> Seninle konuşacak bir iki olayımız var. Onun torpidosu var mıydı hat-, hatırlamıyorum. O yüzden hani hidroyu direkt çalıştıracağım. Ama iyi bir yer bulursak ve şu adam bizi engellemezse paramparça ederiz onu. Kardeşim çekil bir lütfen ya. Uçak gemisini hemen sıkmayacağım. Belli olmasın yerimiz. Torpido atamayacağız bu adam sağ olsun. Anında bulduk. Kanka selam. Of. <laughs>
敵艦の装甲貫通。
Yani iki tane mermi overpen attı ama yani gördüğünüz hasarı. La ikinci toplar siz bitirin hadi. Size güveniyorum bak. İkinci topların isabeti daha iyi Graf Spee'de. Derken biz aldık gele değil mi? Evet. Ulan yok hiçbir işe yaramadı, bir de ölüyordun ha.
撃沈。左舷から魚 雷が接近中。
on K hasar yemiş.
に感謝する。
Ee, şimdi bizim o uçak gemisini indirmemiz lazım.
援 護射撃を頼む。
Uçağı kaldır. Şu kruvazör, pardon, savaş gemisi gelmeden yapabilir miyiz diyecektim de yok ya.
戦 闘機を発 艦させました。
O savaş gemisi gelecek bize. Ee, iyi bir açısı var mı?
諸君、協力に感謝する。
Yok.
攻撃。
Dönmeyecek de mecburen böyle sıkacağım. Tamam, bir tane isabet ettirdik. Torpidoları yerleştirebilirsek çok güzel olur. Hangi tarafa gidiyor? Böyle. Uçak gemisine sıkmak biraz işkence olabiliyor çünkü overpen atabiliyorsunuz. Ee, atmadık. Tamam, güzel. Şimdi şu arkadaşa köşk göstermemiz lazım. Dön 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 dön. Anında yok eder bize çünkü.
戦闘機帰投します。
Tamam. Onun yerine şöyle bizim onun köşküne geçirmemiz lazım bu toplarla. Tamam. Miyoko'ya sıktı.
魚雷発射。
Hadi. Yok. Biraz üste gitti. Bu arada şuna hiç basmamışım bile ya. Hadi onu da aldık. Miyoko'nun torpidosuna gitti. Neyse. En azından adam bir şey yapabildi. Yani o da bence şu anda bir başarı sayılır. <laughs> Bizim denizaltı beni, beni torpidoluyor. <laughs> Şey, e, peak, yani peak oyuncu derler ya işte. Peak e, denizaltı oyuncusu.
攻撃始め。
Şimdi bir yandan bu tarafa dönmem lazım. Bir yandan da çok fazla dönemiyorum. Çünkü diğer arkadaşa da pozisyonumu göstermek istemiyorum. Şöyle gidelim. Kendisi o bayağı iyi döndü ya. Şimdi şuradaki torpidolar yirmi saniye var. Tamam. O zaman her şey size bağlı beyler. Girin dibine. Bir, birbirimizi torplayacağız büyük ihtimal.
前方から魚雷接近中。
Aynen. Dur, o ıskaladı mı?
返してよ。
O ıskaladı, tamam. Devam o zaman. Başka birisi atmadıysa o ıskaladı.
Biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaş. Tamam. Hemen tamir edeyim, belki yaşarız. Aldık.
戦場に火災発生。
Oo kardeşim gel gel.
我々 が優勢。
戦艦を撃墜
この調子でいきましょう。
Beni şu anda öldüremezsen bittin sen de.
戦闘機を発艦させました。
Tamam. Gel bakalım şimdi ne oluyor buralarda. Büyük ihtimal ilk defa bir Graf Spee görüyorsun. Bu da son olacak gibi.
戦闘機撃墜されました。
Biraz daha bekleyeyim. Nasılsa bütün toplarını ateşledi. Iskalamak istemiyorum, o yüzden acelemiz yok nasıl olsa. Şimdi atabiliriz.
目標に魚雷を発射。
Şöyle döneyim. Ateşleyecek. Tamam.
主砲塔が損傷。応 急班、修理急げ。
Bir daha. Hadi torpidolar. Torpidoyu da ikinci top. Hani biriniz alın şu adamı. Yoksa öldürecek bizi. Oh be.
敵 戦艦を撃 墜しました。
Gel sırada sen varsın gel. Yaşıyoruz. Bir, bir şekilde yaşıyoruz valla. <laughs> Bu arada da bir tane daha torpido oluyor da. Buna torpidoya gerek kalmaz herhalde ya. Ş- şöyle bütün toplar hazırsa. Bu gemi bloklayacak. Oy, bekleyeyim.
ファイヤー。
Geçmiş olsun.
敵空母を撃沈。
Huh. Denizaltıları var bir tane. Ona dikkat etmek lazım. Ama buralarda değildir herhalde. Bakayım map'te değil aynen. Olsa şimdiye kadar fark ederdik. Topları patlayıcıya çevireyim. Çünkü muhribe A P sıkmayın bu gemiyle hiçbir zaman. Topunuz sekiz bin sekiz yüz vuruyor ya. E, sekiz yüz seksen yiyor muhrip. Muhriplerin köşk olayı yok biliyorsunuz. Sadece A P hasarının yüzde onunu yiyorlar A P sıkarsanız. O yüzden her zaman patlayıcıya çevirin. Evet Minatakaze kardeş. Hepsini vurabilecek miyiz? Vurduk. Bir tane daha. Yaklaşırsak belki ikinci toplarla da vururuz gene. Daha çok kill alma arzum yok. Zaten yüz bin hasara geldik tier altı kruvazörde. dört kill, yüz bin hasar.
Bir tane daha. Ah be, dibinde durdu mermiler. <laughs> Bizim kruvazör ölecek. Hadi geçmiş olsun. Neyse, ben bu adamdan zaten yaşamasını beklemiyordum. Yani ilk saniyelerden beri. Ama kill bile aldı. Şimdi o adam durdu orada ama bizim e, topların menziline girmek üzere. Evet, sis bastı. Neyse. Ama topların menziline girdi. İkinci topların. Böyle tamir de edelim. Kardeş bir oradan çıkar mısın ya? Şunu falan atsak. Bak daha öldüremezsin zaten. Canı fullledik. Ha, adam gitti torpido yedi ya. Denizaltıdan. O zaman şu Atlanta'yı yok edelim. Son ayrılık hasarı. Bu arada Atlanta'ya da köşk atabiliriz. Yani Atlanta da direkt tek yiyecek gemilerden bir tanesi. Evet. Ama H mermiyle <laughs> değil. H mermi yüklediğimi unuttum ya.
これでまた母 に一歩近づけたかな。
Evet. Bakalım şimdi sıralamamız vesaire ne olmuş. Yani birinci sıradayız. Bizden sonra <laughs> bizden sonra yanımızdaki Miyoka var ikinci sırada. Adam sadece uçak vurmuş. Sadece raporda da bakayım ikinci toplarımız ne yapmış ya? yedi bin vurmuşlar, değil mi? Aynen yedi bin vurmuşlar. Bak adamlar helal olsun. Yani altı kilometre menzilde yedi bin vurmuşlar bu seviyede. Gene bir şey yapmışlar bence sonuçta. Verdiğimiz puana değmiş. Bu arada evet, hani videomuz buraya kadardı. Bunun dışında bu gemiyle alakalı ya da görmek istediğiniz farklı bir gemi varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, Graf Spee'yi çok sevdiğim için özellikle çekmek istedim bunu. Hem eğlenceli bir gemi hem de izlemesi de daha hoş olacağını düşünüyorum. Çünkü o savaş gemilerinin arasına girip e, bu kadar hasarı rahat rahat o torpidolarla vurup hani adamlara ana toplarla da bu kadar yüksek hasar verebildiğimiz kruvazör hani yok gibi bir şey. Çok nadir. O yüzden ee, bu da bence Graf Spee'nin gücünü en iyi kanıtlayan durumlardan birisi oldu. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.